Zaten belediyelerde bir fakir çocuğu göremezsiniz. Bir fakir çocuğu göremezsiniz. Bu da hırsızlıktır. Vallahi bu da hırsızlık. Oğlunu koyduğu yetmiyor, gelinini de işe koyuyor. Gelinini koyduğu yetmiyor, damadını da işe koyuyor. Kamunun hakkına girmektir bu değerli kardeşlerim. Ve işe koydunuz, kamunun hakkından da geçtik. Adamınızı işe koydunuz, işe gelmiyor. İşe gelmiyor, kul hakkıdır. Veya altına bir araba verilmiş. Arabayla çocuğunu okula bırakıyor, okuldan alıyor. Kul hakkıdır değerli kardeşlerim. Veya resmi arabayla önündeki görevli yazısını çıkarıyor. Hanımını yanına almış Leyla'sını. Bozovalarda orada burada piknik yapıyor resmi arabayla. 180 saatte mesai yazılıyor. Kamunun hakkına girdiniz, haberiniz olsun değerli kardeşlerim. Bakın ben bunları söylemesem sonra dersiniz ki Emin Hoca söylemedi. Kamunun hakkıdır değerli kardeşlerim. İşe girmek için el ayak öpüyor. 1000 tane el ayak öpüyor. Halasını, teyzesini, dayısını araya koyuyor. İşe girdikten sonra bakıyorsunuz WhatsApp'ta durum yapmış. Rızkın kefili Allah, kuluna minnet eylemem. Ulan ağzın aşındı el ayak öpmekten. Ağzın aşındı el ayak öpmekten. İşe giriyor, küçük bir oda verilmiş. Evinde vantilatörü çalıştırmaz, para gelir diye. Kamunun malı, klimayı gece kapatmıyor. Sabah geldiğim zaman odam serin olsun. Kamunun hakkıdır değerli kardeşlerim. Ve sadece bir kişinin değil, 82 milyonun hakkıdır değerli kardeşlerim.
Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda bu izlediğiniz hocadan bahsedeceğim. Aynısı benim başıma geldi. İşte ben de doğrula söyledim. Yolsuzluklara karşı çıktım. İşte yolsuzluklar var dedim. Belediye başkanı ile telefonla konuştum. Sonuç iftira attığım gerekçesiyle kovulmak oldu. Ve 17 ve 25 Aralık'ta bunların hepsinin yolsuzlukları ortaya çıktı. Dolayısıyla yani devir öyle bir devir ki hırsızın değil doğru söyleyenin, dürüst olanın bedel ödediği bir devirde yaşıyoruz. Ama onlar benim gibi tehlikeli bir düşman kazandılar. Zamanı geldiği zaman beni haksız yere belediyeden kovanlarla kanlı bir şekilde hesaplaşacağız. Kendilerine de söyledim. Ama her şeyin bir zamanı var. O zamanı bekliyorum. Dolayısıyla dürüst insanların dürüst olmak bir cesarettir. Cesur insanlara racon kestiğin zaman bunun bedelini kanınla ödersin. Onu da söylemiş olayım. Dolayısıyla bu hoca <laughs> şimdilik görevden alınmadı. Zaten emekliliği de yakındır. Kaybedeceği bir şey yok ama ben genç yaşlarda belediyede çalıştım. Ozelot operatörü oldum. 450 bin metre harita kopyaladım. Taramalar yaptım. Bazı şeyleri cebimden aldım belediyeye. Masayı beğenmedim, belediyeden cebimden aldım. Şu anda resimde gördüğünüz monitörü beğenmedim. Sony monitörü aldım cebimden. Ve mesela bazı şeyler kaldı orada. Takım aldım o makineyi sökmek için falan. Ve ondan sonra başka yere tayin oldum. Yanıma adam istedim diye yerime adam vermişlerdi falan. Ondan sonra tayin olduğum yerde yolsuzlukları gördüm, kovuldum. Söyledim falan diye. Belediye başkanına şikayet ettiğim olayı <laughs> meğersem belediye başkanı daha büyük hırsızmış. Hırsızları korudu ve ben kovuldum. Ve belediye başkanının, dönemin belediye başkanının yolsuzluktan yeğeni tutuklanmış. Onu bilmeme rağmen ona güvendim nedense. Bunların namaz kılmasına inandım. Yani bunlar namazına, niyazına inanmayın. AK Partiler, diğer partiler bir çalıyorsa AK Partilerin hepsi demeyeyim, günahını almayalım. En az %50'si 1000 çalıyor. 2 değil, 1000 çalıyor. O yüzden <laughs> yani namaz kılmasına insanların inanmayın. <laughs> Onlar daha büyük hırsız. Ve işin tuhafı hırsızlık olarak görmüyorlar. Bunu hırsızlık olarak görmüyorlar. En büyük sıkıntı orada. Bunların yolsuzluklarını gözümle gördüm. Söyledim diye yüz yüze dinlenmeden sadece telefonla konuştum, kovuldum. Benim yüz yüze dinlenmemem bile belediye başkanına telefonla mesajda çektiğim gibi onu şüpheli yapar. Ve şu anda adam terfi etti. Tayyip yanına aldı onu falan.
Ve Tayyip kimleri yanına alıyor, kimleri Kur'an'la dalga geçenleri bir yere ateşe yapıyor, büyükelçi yapıyor, bilmem ne yapıyor. Dolayısıyla bunların dindar görünümde sizi kandırmasın. Akıllı olun. Bu hoca gibi insanları, dürüst insanları dinleyin. Jet Ali ve onun gibileri dinleyin. Gerisi hepsi hikaye. Olay bu. Hadi bakalım. Dürüst yaşamaklı günler diliyorum.